Eczacı Fulya Urgancıoğlu ben. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Nişantaşı'nda Fulya Eczanesi'nin eczacısı ve mesul müdürüyüm. Tam yirmi altı senedir ekibimle birlikte sağlık ve güzellik konusunda sizlere şifa dağıtmaya çalışıyoruz. En çok saç dökülmesi şikayetleriyle karşılaşıyorum. Kadın ve erkeklerde altı aydan fazla devam eden ve kişinin saçlı bölgesinde gözle görülür bir eksilme meydana getiren dökülmeler yoğun saç dökülmesi olarak kabul edilir. Nedenin tespit edilmesi için mutlaka bir dermatoloğa gidilmesini öneriyorum. Uzun süreli saç dökülmeleri ciddi hastalıkların belirtisinden biri olabilir. Bunun yanında mevsimsel değişiklikler, stres, demir eksikliği ve hormon bozuklukları saç dökülmesine neden olabilir. Neden olan etken bilindikten sonra çözüm için kullanılacak tedavi ürünlerinin yanına saç dökülmesine karşı etkili şampuan, serum ve gıda takviyelerinin kullanılmasını önermekteyim. Bu noktada da en güvendiğim markalardan biri Bioxcin. Hamilelik döneminde östrojen ve progesteron hormonları vücutta hızlı bir şekilde artışa geçer. Doğum sonrasında ise yükselen bu hormonlar hızlı bir şekilde düşer. Hamilelik öncesi ve sonrasında yaşanan bu hormonal dengesizlik, kaygı, endişe gibi sıkıntıların bir araya gelmesi, saç dökülmesi gibi sorunların ortaya çıkmasına neden olur. Eğer doğum sonrasında normalin üzerinde bir saç dökülmesi yaşanıyorsa nedeni genellikle bunlara bağlıdır. Doğum sonrası emzirme döneminde yaşanan bu tip dökülmelerde anne doktoruna danışarak çeşitli destek ürünleri kullanabilir. Bu noktada şampuan ve serum kullanımı annenin durumuna göre doktorlar tarafından tavsiye edilmektedir. Ben de saç dökülmesinde en güvendiğim markalardan biri olan Bioxcin ürünlerini eğer doktor onayı var ise annelere önermekteyim. Bioxcin, Türkiye'de eczanelerde eczacı önerisiyle satılan, saç dökülmesi denildiğinde ilk akla gelen uzman markalardan biri. Kendi Ar-Ge merkezinde yıllardır saç dökülmesi üzerine Türkiye'den ve dünyadan birçok üniversite ile çalışmalar yürütüyor ve en etkili ürünleri geliştirmek için çalışıyorlar. Ürünü tavsiye ettiğimiz tüketicilerden her zaman olumlu dönüşler alıyorum. Bu nedenle saç dökülmesi denildiğinde Bioxcin hep ilk tercih ettiğim ve önerdiğim markalar arasında geliyor.